Sen de bir...
Geliyoruz Meydan Ali.
<laughs> Bu çayı da biz götürelim.
Çayı demleyin. <laughs>
O çayı da Meydan Ali'den beklemeyelim artık.
Tamam.
Kızı, 7 kız büyütmüş. Sen de bir kız babasısın. Evlat için fedakarlık yapmak sana ne ifade eder?
Of, yani bunlar o kadar kelimelerle nasıl ifade edilir bilmiyorum yani.
Şimdilik programı kelimelerle yapıyoruz.
Ya maalesef işte böyle yani ne denebilir?
Deneyeceğiz. Kendinle empati kur. <laughs>
<laughs> Yani
Şöyle sorayım mı?
ne denebilir bilmiyorum.
Çocuk sahibi olmak insanı kendisiyle yüzleştiriyor mu mesela?
Of, evet, hem de nasıl yüzleştirmez mi ya?
Değil mi?
Tabii ki de kendi babasıyla, kendi çocukluğuyla, kendi anasıyla yüzleştirmez mi yani? Hani orada çok şey, çok ilginç kararlar da var. Yani diyorsun ki ya kendi çocuğum için acaba bazı şeylere ram olmalı mıyım? Bak bu çok <laughs> ilginç bir sorudur yani.
Başımı ne kadar eğerim?
Evet. Yoksa kendi çocuğum için tam tersine doğru olduğuna inandığım şeyin arkasından Allah ne verdiyse gitmeliyim. Bu durumdan bahsetmiyorum.
Sende hangisi oldu?
Oh, ayarını mani, efradını cami demiş <laughs> yani böyle.
Vallahi ben çok eğilip büküldüm, ben söyleyeyim. Ayarını hani efradını cami, evet.
Abi yani.
Ben eğilip büküldüm. Ben istemediğim işlerde çalıştım.
Tabii tabii.
Bayılmadığım işlerde çalıştım.
Tabii tabii tabii.
Yapmadın mı canım?
Tabii ki ben de tabii.
Yani ikimizin de biz övülen oyuncularız ama birisi yermek isterse yerilecek çok da filmimizi, dizimizi falan bulurlar.
Tabii ki yapmaz. Tabii ki. Çok çok şey var. O vardır.
Bulurlar.
Canı sağ olsun.
Sebebini biz biliyoruz.
Tabii ki.
<laughs> Aslında cevap vermiş olduk birlikte değil mi bu konuya?
Evet.
Eğilip bükülebiliriz. Sen kızınla ilişkinde nasıl bir babasın? Kendini tarif et. Zeynep'e de sorarız bir gün ama şimdi sana söyle.
Ya bunları şimdi böyle söyleyip de yani yayına kalacak şeyler, bunlar gelecekte tutar bir arşivden izler. Vay babam böyle bana taktik yapmış falan diye.
İnşallah, inşallah, inşallah.
O yüzden yani şapkanın içinde tavşan olduğunu <laughs> o hala tavşan yok zannediyor çünkü yani.
Otoriter misindir sen mesela? Otoriter misin?
Çok tatlı, çok yani öyle bir haytoyt bir durumum yoktur ama iletişimin çok şey olduğuna inanıyorum ben. Çok önemli olduğuna inanıyorum.
Okula gitmemeye karar verse, okumak istemediğine karar verse ne yaparsın mesela?
Oturup konuşuruz bunu.
Ne yapmak üzere konuşuruz? Yani o da seni ikna edebilir mi? Yoksa illaki sen onu ikna edeceksin diye mi oturursun?
Elbette, elbette ikna edebilir. Elbette ki okula gitmesi mutlak. <laughs> Bunda az önce öyle söyleyen biri şimdi tutmaz böyle söylüyor diye düşünme. O değil söylediğim şey. Ama ikna da olmak isterim tabii ki.
Dinlerim diyorsun bir kere.
%100 dinlerim tabii ki.
Susana kadar dinlerim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Dinlemeyi bazen sabrımızın bittiği yerde kesiyoruz ya. O dinlemek olmuyor işte.
Evet.
Karşıdakinin sözü bitene kadar dinlemek lazım.
Evet.
Hı.
Çocukların geleceği için anne babaların kendi imkanlarından fedakarlık yapmaları gerekiyor çoğu zaman. İyi bir iş kurabilir, icatlar yapabilir, mesleki başarılar kazanabiliriz.
Her zaman.
Ama geleceğimiz için hepsinden daha önemlisi sevmeyi bilen, dinlemeyi bilen, konuşabilen, soru sorabilen çocuklar yetiştirmek.
Evet. Evet.
Doğru mu dostum?
Evet. Yani benim her zaman her koşulda doğru söylediğime ikna olmamış. Değil mi yani?
Evet, onu da çek edecek, ondan da şüphelenecek. Yani bilimsel septisizm, bilimsel şüphecilik tohumları atılmış evlatlara ihtiyacımız var. Değil mi? Soru soran çocuklara.